Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte Mid'de FİZZ oynuyoruz ve karşımızda Diana var. Yanımda Ali var. Hoş geldin Ali.
Hoş bulduk.
Aslında Warwick de vardı ama AFK kaldı kendisi. 4v5 nasıl alınır? Onu izleyeceksin.
Kanka ben bir daha geleceğim.
İnşallah yani oyun bitmeden. Adamsınız bot. Ne yapıyorsun?
Ben Lux'u da alacağım şimdi abi. Hadi be, alamadım.
Oğlum sen nasıl bir detaysın ya?
<laughs> Alacağım şimdi. Hadi.
Minyonları temizleyelim de.
Ölmez mi bu ya?
Burada artık videolarımız 1080p'ye kadar çıkıyor. Bunun için bir like alırım. En son kışkırtma videomuz 1080p'ye kadar çıktı. Yani bunun için bir like'ınızı alırım ya. 720 idi. Allah, Q A Q W yaptım. 720 idi, şimdi 1080 oluyor. Bu adam çok kule altı bekliyor ya. Birden dalacak eminim.
Bence de. Bizim Efe Warwick gelmedi mi hala ya?
O bizim Warwick AFK, onu boş ver. Bizim Fiora kasıldı.
<laughs>
Bizim bot da güzel. Ben bir şey kill alamadım. Ben neden kill alamadım ya? Şu anda full fight yapardık adamla. Bak bak nerede bekliyor bak.
Kill almam lazım. Şunu alacağım şimdi, ikinci kili. Aha.
Dünyanın en sıkıcı videosu falan olacak bu sanırım. Böyle geçerse. Vallahi. Öyle olacak. Bana Roam falan atayım da. Ben Roam yedim. Ben gank yedim anasını.
Ölme abi. Heh.
Ölmem. E var da E'yi tuttum. Diana Q atacak diye sonra E'si stacklenecek falan filan.
Aynen. Şunu alalım.
Şöyle.
Hadi.
Sen bence çık. Aa, öldürmüşsün. Tamam.
Hadi.
Şifa aldın, çık bence. Şifaları yok. Roam geleceğim ben size.
Oo, öldün gibi.
Yok yok.
Oğlum bu çok kötü, çok şey ya.
Hadi.
Hayırdır oğlum? Bunlar bana gank gele gele şey yapmaya çalışıyor. Kule altı dura dura. Sonra gank gelecek. Falan fistan.
Hadi hadi hadi. Al onu. Aha aldık aldık, tamam tamam. Sıkıntı yok. Aha geldin mi?
Abi geldim, dal artık Fiora. Öldü o değil mi?
Kim?
Tamam, öldürdüm.
Yani.
GG.
Geldim kanka geldim.
Vallahi hele şükür. Kaç levelsin <laughs> bir?
<laughs>
Alabileceğim mi bari?
Kanka kasmam lazım ya. Çok kötü oldu.
Aa, kaç kaç.
Ben şunları susturacağım ya.
Sustur abi hepsini.
Moral bozmasınlar şimdi.
Dur hatta ben
Mal falan diyorlar.
şimdi hatta ben susturdum hepsinin ifadesini.
Ya ben her şeyini susturdum. Yok, sadece sohbetini işte. Oraya alamayabilirsin çimenden atlarsa. Ha, tamam.
Ben şu anda şunların hepsini karşı takımda susturuyorum.
Ben herkesi susturdum şu an. Karşı takım, bizim takım.
Ben de. Beni susturdun mu lan?
Hepinizi.
Niye lan?
Ne olacak? Ben neden bak video şey başlamadan önce videoya ultisi yok, ultisi yok, ultisi yok, çabuk. Öldüm ben. Öldüm. Abi ultisini harcadı. E ile dodge'ladım ama full bana gank geliyorlar. Benim üstüme oynuyorlar.
Hadi. Heh.
Şu alan full bende.
Efe gel istersen.
Efe dönebiliyor mu?
Niye? Dönüyorum kanka dönüyorum. İki oldum.
Dönersin inşallah. <laughs> Dönmen lazım çünkü. Allah.
Benim mavim yok. Benim mavim yok.
Bak bu Diana'nın ultisi yok bak.
Benim FPS karıştı.
Benim mavi yok.
Almış. Alması normal aga. Bota Ram gidiyorum. Bak ultim var. Senin 3 level olup bu Diana'yı gelmen lazım. Ultisi yok çünkü. İttirme ittirme Misol, korkutma korkutma aga. Aga korkutma diyor. Ne yapıyorsun?
Gel abi gel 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 gel. Al onu. Arkamda, aa ben öldüm. Al abi onu.
Ölme be. Sıçra attı, tamam. Sıçrası yok.
Tüh be.
Ya abi ya gördü ya.
<laughs> Ben gelirim şimdi. Geldim.
Easy peasy. Ben roam roam atarak aldım.
Aldın mı?
Sıçrasını da aldım, kendisini de aldım. Yalnız Diana,
Ama atarak yani öyle işler çözüm olmuyor. <laughs>
bizim Diana ittirmiş ya. Diana orada olabilir bence. Tamam base'lemiş Diana, yok.
Ben pusuyum şuraya ya.
Ay bot ve geri çekelim, bot bot. Bot. Oğlum Diana yok, geri çekilsenize.
<laughs>
Ölürseniz görürsünüz. Lan Fiora'ya gidemez zaten de size gelecek. He tam burada.
Hadi be, hadi be. Çabuk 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 çabuk.
Bekle orada. Bekle orada. Adam ittirsin aga.
Tamam aldık gibi, aldık gibi.
Adam ittirsin.
Aldık abi, tamam. Aldım ben.
Giriyorum.
Aga girme, adam çok safe, çok safe. Allah yanlışlıkla W'ye verdim.
Siz kimle kapışıyorsunuz? Diana'yla mı?
He.
<laughs>
Adam kule altı ya. Dünyanın en sıkıcı şeyi.
Bence de. Kulenin altında bekliyor.
Bana dalsın ultisiyle. Baksana adam bir şey yapmıyor.
<laughs>
Dive atarız. Dive atarız bence, değil mi Warwick? Atar mıyız? Dur gel şurayı ittirelim. Atarız dive. Dive'ımız var. Ultim var zaten. Çal çal. Burayı da ittir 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 ittir.
Hop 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 hop. Ben öldüm, ben öldüm.
Hatta gel.
Tamam ölmedik. Çabuk bas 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 bas.
Al bunu. Aa sende kalmadı.
Bende mana bitti. <laughs>
Kanka olsun, kuleye öldük.
E bas abi. E bas.
Ey yüzü.
E yok mu?
Ey manam yok.
Geliyorum kanka, geliyorum.
Yardım lazım mı? Geleyim mi?
Diana doydu.
Geleyim mi?
Geliyorum Fizz.
Aga şu anda <laughs> adam bulamazsa var ya kafayı yer.
<laughs>
Bulamadı. Ben şey alacağım ya manamın bitmesi için.
Ben şöyle.
Şunu iptal edeceğim.
Efe gel abi. Aşağı doğru gel. Şu ikisini alalım da. Şu küçüğü alalım gel.
Ben 4'e 1 gidiyorum. Hadi bu maç bizde.
Aynen gel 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 gel. Pusalım şu.
Kanka niye aldın onu?
Pardon kanka.
Oo, bizim karma kill aldı.
Gir gir gir.
Bizim karma kill aldı. Aa gel.
Kendisi.
Gördün gördün gördün, ne yapıyorsun?
Aha.
Var bir key, var bir key. Korkut onu.
Çabuk çabuk. Adamın geldiğini görmedim ki ben ya.
Aa, Diana geliyor, Diana'ya geliyor.
Aha harbiden Diana geliyor.
Alırız ki. Gelsin. Ya da
Oynamayı bilmiyor herhalde Diana.
Diana nerede? Diana ya çok hata yaptı.
Diana biliyor.
Save kalarak. Ben üzerime oynasaydı bence alırdı. Çünkü güçlü hero zaten.
Aynen.
Şu ejderi alsana sen. 6 level olunca.
Ha. Alayım. Alabilir miyim?
Sen nereye alacaksın? Bu base'lemiş bu Diana.
Geleyim mi?
Nereye? Diana çok safe oğlum. Kule altı atacağız mı? Atar mıyız?
Olur. Atarız.
İyi, bu görecek.
Ben ulti vereyim buradan.
Ama çok safe ya. Öleceğiz.
Kule altında ultilik yer bak verebilirim.
Çok çok bak çok riskli ama. İttireyim dur.
Şu anda verebilirim R ulti.
Bekle bekle ittiriyorum. Allah.
Gitti şu anda.
Nasıl ultin gitti ya? Gir.
Hayır ulti gitmedi. Adam gitti.
Warwick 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 gir gir gir.
Aldınız. Kule görme beni sen. Ha, geldim abi geldim.
Nasıl öldüm ben orada?
Geldim geldim geldim. Gel arkama.
Gel hadi ulti ulti ulti.
Tamam aldık aldık aldık. Nerede öteki?
Gel bunu bana sal. Bunu bana sal.
Tamam sana saldım. Nerede ötekisi? Ya.
Abi.
Rengar geliyor mis.
Rengar'ı bekle burada bekle bekle
Rengar geliyor.
Tamam.
bekle.
Tamam.
Nerede şu Rengar?
Gelecek Rengar. Bekle.
Gelmedi ya.
Gola. Go go go. Nerede bu?
Nerede ki? Allah.
Oğlum kaçmış ya. <laughs>
Aa, ha, yok. Yok Rengar.
Aa, solaya çıkmış.
Aa, aynen. Alırız alırız.
Solaya gidelim.
Her türlü alırız.
O bizim Fiora.
Aa, zaten Halit gitti. Rengar'ı sağdan soldan
Şurada dur. Dur şurada, dur şurada, dur şurada, dur şurada. Sakın gösterme. Gir. Gir gir gir.
cam bastım.
Çok güzel.
Ah be.
Diana'ya gel. Diana'ya gel.
Yana alalım. Sessiz. Bu yerimizi belli edecek ama.
Alın bana ki.
Bekle, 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 bekle. Gir gir.
Ah.
Dive.
Giriyoruz.
Ultim var. Ultim var.
Benim şu anda yok.
Adam kaçmış. Aa, kaçmış.
Aa, burada burada.
Totem şuraya.
Sıçratayım mı?
Ne alakası işte, sakın atma.
Yetişiriz ya. Yetişmekle.
Başlama. Bir dakika. Şuraya bir de buraya.
Aha burada burada.
Nerede orada?
Aha.
Daha
Tam buradalar. Uf.
Öldü o.
Tamam aldık. Aldık, öldü öldü öldü.
Çok güzel. Çok güzel.
Benim ultim de geldi.
Daha direkt.
İyi.
Direkt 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 direkt.
Ben bir şeye gidip geleyim abi. Aa, şurada Caneri varmış.
Şurada birisini gördüm. Birisini gördüm.
Tamam tamam.
Tamam. Çık. Direkt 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 oğlum. Abi direkt. Alo. Bende nasıl kaldı la?
<laughs>
Hak
Bir kill sal ya.
Ben nasıl öldüm?
bende nasıl kalıyor onu?
<laughs>
Rengar burada.
Allah'ım Rengar'ı.
Oh, sıçra.
Aldım. <laughs>
Sıçrattı. Al al, ben burada şeylik yapıyorum.
Geliyorum abi. Abi biz ormandan Khalid var abi.
Çarpım var değil mi?
Khalid'i alabiliriz. Onların kulesi gitti.
Base atın bence. Base ya. Base base.
Tamam. Ben geliyorum sana doğru. Orada birkaç adam var. Efe. Aha. Geldim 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 geldim.
Oraya oynayabilirsiniz.
Geldiler.
Oynarsınız.
Veriyorum.
Ulti multi.
Verdim ultiyi. Verdim. Bu öldü bu öldü. Tamam tamam öldü o.
O da öldü. Tamam, kaç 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 kaç.
Ben şunu alırım ben. Ah.
Alamazsın bence. Aa, Zinzo da geldi.
Alamaz mıyım?
Zinzo geldi. Zinzo geldi. Kaç. Bota doğru kaç. Bota doğru kaç. Kaç buraya doğru.
Tamam geliyorum ben.
Kaçtı oğlum.
Ultim var. Oynarız ben gelince. Kaç.
Kanka buraya doğru geliyor adam.
Kaçarsan. Tamam tamam tamam. Bait.
Kaçtım şu anda. Gel abi arkadan sen. Tamam.
Tamam.
Tam orada bekliyor.
Gel şimdi. Gir oradan.
Aha.
Ey ben senin.
Aa, o.
Kanka kafa ya.
Kafa doğru. <laughs> Çok güzel kafa attım. Gel dive'ımız var Lux'a.
Geliyorum, beni bekleyin.
Alırız abi. Gel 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 gel. Aldık tamam. Hop. Sen kime ulti atıyorsun? Öldü.
Uy!
Tamam.
Öldürdün değil mi? La?
Öldü öldü.
What? La
Kanka pink girdi.
öldürdün diye bıraktım. Öleceğim.
Pink girdi, öldüremedim.
Abi neden korkuyoruz bunu? 3 kişi. Abi.
Base attı adam.
Ciddi misin sen ya?
Kanka pink girdi, öldüremedim ya. Çok güzel ulti atmıştım o işteki.
Hadi.
Allah. Ben öldüm abi.
Abi bizim karma ne yapıyor?
<laughs>
Merak ediyorum.
Of. İyi gidiyoruz abi.
Oğlum 9'a 2'yim lan. Oğlum benim Zmain dediğimi kim söylemiş? Sağ altta olabilir şey ya ama Zmain doğrusu da.
Sen yine iyisin abi. İyisin. Sen güzelsin de benimkisi 9'a 6. O nedir be?
Sen 9'a 6, ben 9'a 2.
Bir ara üstten oyunu bitirdi.
Fiora bitirmiş oyunu. Kulede alamadı ki, öldü.
Aynen. Aldık abi bu eli ya.
Tamam maç bizde hadi.
Oynar mıyız bir tane daha?
Ney?
Oynar mıyız? Bir tane daha.
Ben oğlum arkada video yükleniyor. Video çekiyorum artı LoL oynuyorum üstüne. <laughs> Belki girerim ya bu videodan sonra.
Efe sen?
İttir.
Bilmem. Bir Urf girebilirim.
İttir burayı. İttir ittir, ultim var.
Köpücük. Köpek. Sen girer misin? Aa geldi bak Rengar.
Hop.
Ben şu kuleyi alayım. Tamam tamam.
Sen Rengar al.
Tamam o öldü.
Al, al onu, al onu, al onu, saldım ben.
Tamam. Tamam aldım ben onu. Bir tane de şey var.
Mis. Niye bir çalıyorsun?
Aha aha aha. Abi yardım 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 yardım.
Adama kill salsana.
Ben öldüm ben öldüm. Abi yardım yardım. Ulti attım. İşe yaramadı.
Çok güzel.
Ah be. Kötü oldu.
Bende nasıl kalıyor anlamıyorum.
Kill salın ya.
Nasıl ölebiliyorum abi ben?
Tamam sen var ya çok güzel oynuyorsun aga şu an.
Kim?
Bizim Warwick.
<laughs> Aynen.
Kill salsanız daha iyi oynayacağım.
Varlık yine sonradan geldi, yine 9 levele ulaştı abi baksana.
Tamam. Aynen. Oğlum ne yapıyorsun? Ölce oğlum.
Öldü bile.
Girdi pink.
Ölüyorsun.
Abi sen öldün. Kaç bence. Geliyorum ben de. Şu Rengar'ı alalım. Var bir tam arkanda. Ah.
Kanka Warwick'in bir özelliği var.
Haydi vari.
Rengar.
Rengar'ı görebiliyorum.
Rengar'ı alalım. Ben gidiyorum Rengar'a.
Haydi karma, beni güçlendir, beni.
Tank kasıyorum ben. Kanka ben çok yiyorum ya.
Rengar'ı al.
Geldim karşı ormana.
Ezdin anasını. <laughs> Kaç dakika AFK kaldın, karşı ormanı ezdin.
Şey burada.
Kanka bir level fark var sadece aramızda. 5 dakika şey kaldım. AFK kaldım.
Tamam.
Bir de saymışım.
Allah.
Haydi Miss Fortune. Onu neden bastın? Ne yapıyorsun? Neden şey geriye şey falan yaptın onu neden? O gereksiz şeyleri yapmasaydın alırdık. Allah.
Abi birazcık ping çıktı. Ben başka yere bağlanıp duruyor da benim şey.
Ha, Fiora çal.
<laughs>
Bu sefer de Aa, GG. GG.
Tamam. Aha. <laughs> Tamam aldık.
<laughs> O zaman lobide görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda lobideyiz. Ve bence güzel maçtı. Sence Efe nasıl bir maçtı? Efe.
Güzel maçtı kanka.
Ya bence çok güzel bir skorumuz vardı. Yani 5 dakika AFK olmasına rağmen çok güzel oldu.
Heh, geldim.
5 dakika AFK kaldım ve
Urfa oynayalım mı abi?
Aynen.
Abi oynayak ya.
karşı ormanı ezmeyi başardım karşı ormanı.
Aynen.
Kanka
Ormanı.
O zaman videomuza like atıp abone olmayı unutmayın.
oynasak.
Diğer videolarda görüşürüz.